Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün Lotus Online'ın ikinci sezonuyla birlikte karşınızdayız. Şimdi hemen intromuzu girelim ve videomuza geçelim. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz ki ilk sezonda bayağı bir şey yaptık, kastık, ettik, eşyalar yaptık. Artı 9'lar bastık ve sonunda o hesabımız artık satıldı. Eşyalarının bazılarını aldım tabii ki de ama çoğu artık satıldı. Zırhları satıldı, NP'leri satıldı, KC'leri satıldı, perkleri satıldı, her şeyi satıldı. Ondan gelen parayla da biraz kendi paramı da ekleyerek yeni Mithril setimizi almış bulunduk arkadaşlar. Şimdi neden Mithril set aldın abi? Krowaz zaten vardı derseniz arkadaşlar Krowazların artı 9'u çok pahalı. Bir tane artı 9 bulursam göstereceğim şimdi sizlere. Mesela buradaki artı 9 3000 TL. Şimdi Krowazlarda da bu fiyatlar değişiyordu. Şu anda bir yerde Krowaz göremedim ve sinirim bozuldu şu an. Yani piyasada şu an niyeyse Krowaz artı 9'u tüketmişler herhalde. Evet, Krowazlar şu an yok ama bir artı 9 Krowaz arkadaşlar 3000 TL'den başlayan fiyatlarlaydı. Bu yüzden yani 3'er bin liradan vermektense direkt Mithril setimi aldım. 277 TL'm kaldı. 1855'te KC'm var şu anda. KC'yi de şöyle aldım arkadaşlar. Diğer hesaplarda biliyorsunuz biz şey yapıyorduk. Akademiler vardı. Oradan KC kasıyorduk. Oradaki hesapların KC'lerini aktardım. Toplam bu. 728 M para aldım. 999'da Blessed Upgrade'imiz var. Legoları içeriden yani hesabımdan aldım satmadan önce. 5 tane 70 tane 70 Bow'dan 5 tane var. Buradaki Pendant Perk'ten 3 tane kalmış arkadaşlar. Biz bunu satmıştık hatırlıyorsanız. 7 taneydi. 5 tanesi satılmış. Bunun yanında bir Hellbreaker artı sıfırımız var. Bir Drakis SSA SAA var burada gördüğünüz gibi. Bunu da ucuza kapatmıştım. 40 lira mıydı neydi? Drakis Supply'ımız var. Şimdi burada gördüğünüz gibi MP HP'lerimiz var. Bunları kullanabiliriz ileride. Ve bunlar da farm yaptığımızdaki bütün şeyler. Şunu bir açalım. Yerimiz var mı? Yok tabii ki de. Bir depodan bir gidelim. Depoda yerimizi bir boşaltalım. Şöyle Mithril setleri arkadaşlar boşaltıyorum. Bova atıyorum şöyle. Şimdi açacağım sponsor yayıncı paketimizi. Paketimiz açıldı arkadaşlar tekrardan. 2000 KC'mizi direkt aktif ediyoruz. Bir tane Bolt Key var. Hemen şuradan bir key'imizle birlikte açıyoruz. Burada bir tane premiumumuz var. Doluymuş bu, boşver. Amblemimizi okey verdik. Amblemimizi de taktık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi baglerimiz var. Baglerimizi de şöyle açacağız. Bagleri koyuyorum. Evet, bir tane de auto mining ile auto toplama varmış. Hemen şunları da direkt çöpe atıyorum. Vay be, mining'den de level atlayan ilk karaktersin kanka. 5 oldum. Ben böyle şey yapmıyorum. Bu kasıyor zaten beni. <laughs> Şimdi bu Alencia Wing'i kullanmayacağım arkadaşlar. Bu yüzden şimdilik burada kalacak. Bunları da kullanmayacağım. En son işte bunları atak falan olarak ayarlarız. Yeni yerimiz var 15 günlük. Yeni level almaya başladık. Maşallah hiçbir şey yapmadan. Şöyle açayım, bak bak görüyor musunuz mu? Patosumuz da var. Patosumuzu da kullanmıyorum. Yeni yerimizi de şimdilik böyle bırakacağım. Premiumumuz şu anda yok arkadaşlar. 3 günlük var şu an mesela. Bir tane de full günlük var. Şimdi şunu alalım şöyle.
Şu 3 günlük hazır varken boş durmasın, kullanalım. Buradan XP Premium'u çekeceğim. Yine bir level aldık. Potları da şöyle bıraktım. Bankadan şöyle bir Eagle Eye'ımızı geri çekelim. Mithril setlerimizi alıyorum. Bunları VIPK'ye kaldıracağım. Bow'umu da şöyle aldım. Şimdi Attack Scroll, Armor Scroll, Scroll, şu Scroll. Bunları alalım. Burada bir tane Lotus Game şeyimiz varmış. Onu çekeceğim. Gene bir level aldım. Burada weapon var. Bundan iki tane aldım. VIPK'ye arkadaşlar şu Mithril setimi atıyorum. Eagle Eye'ımı atıyorum. Şimdi devam edelim. Evet, yine bir level aldık temizinden. Evet, şimdi Lotus 300 Lotus'umuz mu var? 266 var ya. Auto Mining tam Infinity Arrow var mesela, çok güzel, alalım. Infinity Arrow'u şöyle açacağım arkadaşlar. Infinity Arrow'umuz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi artık burada buraya kaldırabilirim. Şimdi şunu sormak istiyorum. Burada kiraladığım eşyalar... Aa tamam, doluymuş. Boşver. <laughs> Okumuz var. Her şeyimiz var. Şimdilik biraz hızlı bir şekilde bir iki vuralım. Levelimizi arttıralım. Maksat sözde level artımı. Evet, yine bir level aldık. Gidene kadar 11 olduk zaten. 15'imizi olduk. Hemen Dex'e abanıyorum. 156 kaldı ki bizim Eagle Eye'dı zaten. 172'ymiş lan. Arada fark varmış. Bayağı varmış. Şunları direkt öldürüyorum ve 2 levelimizi aldık zaten. 17 olduk. Yani benim Mithril setler bile bundan daha erken geldiği için bunları çöpe atıyorum. Artı 5 Eagle Eye 168 şey pardon. Eagle Eye'm 178, 172, Iron Bow 168. Hadi bu da kalsın. İçişte kullanırız. Assassin's Ring var arkadaşlar. Bunları çıkartıp şunları takıyorum. Bunu da çıkarttım ve Ridiculous Belt'i takacağım. Assassin's Ring'ler var. Onlar da çıkıyor ve koklar takılıyor. Şimdi bunların hepsi çöpe atılacak. Ayarladık. Gördüğünüz gibi Iron Bow 5'imiz var. Keza oyunun bize verdiği bow da burada. Şunları geri çekiyorum artık. Şimdi buradan çok saçma bir şekilde bir bow alacağım. Çünkü yani 128 131 dex'im var. Bana biraz bow lazım. Armor, weapon, okey. Mesela Horn Crossbow var, bir tane alalım. Evet, bunları artık çıkartabiliriz. Çöpe atıyorum direkt. Zaten çok da kullanmayacağımı baz alırsak ya o kadar ekstrem de değil. Evet, hepsini Archery'e veriyorum. Archery'de bizde zaten şu lazımdı. Bir dakika, bu arada bir güzel bir pazar gördüm. Ring of Life var. Lego 2'yi 750'ye satıyor. Güzel. Aa, biz daha takı basacağız ya, şaka bir yana. Bak artı 9 mesela 2500 fiyatlar bunlardı. Ben bunları anlatmak istedim sizlere. Buradan Folk'a geçeceğim hızlıca. Folk'ta niye bu var ya? Solar Tattoo var. Chart churtlar var. Okey. Gene level aldık bu arada. Fıtı fıtı level almaya devam ediyoruz. Evet, şimdi şöyle bir kesmeye başlayalım. İnşallah karakter kesmeyi başarır tabi de. Burada güzel bir level aldık. Biraz burada kalacağım. Zaten yavaştan kesiyor. Çok da bir ekstremlik sıkıntımız yok. Oyun bir tık bug'a girmiş olabilir mi? Elimde Home Bow, Crossbow olmasına rağmen bana şeyi gösterdi ya. Manyaktır. Bu arada ben Keko gibi şunu yapmadım arkadaşlar. Unuttum çünkü. Maalesef benim aptallığım. Şunları al.
Şunlara bir bas. Şunu da bir bas. 152 oldu. Benim bow ne kadar istiyor? 156. Ah be, bir kaldı. 172 bu da. 158 oldu. 107. Of course. Şimdi devam edebiliriz. Okey. Şimdilik yeter. 164 oldu. Yok, yetmez lan. Devam edeyim dur. 167. Son bir level arkadaşlar. 168 okey. Evet, eBay meşimizi artık taktık temizinden. Şimdi hızlı bir şekilde şeye gideceğim. Simildonlara. Buna kaç lazım? Bu da 172. Buna da takabiliyorum. Çok iyi. Eagle Eye'ları çok seviyorum ya. Çok asaleti var abi yani. Asalet ya. Tamam, şimdi Simildonlara geldim. Hızlı bir şekilde burayı ayarlayacağım. Şimdi Archery'yi biraz veriyorum. Ta bunu koydum. İlk başta bunu sıkacak çünkü. Burada bir tane Fire Shot'ımız var. Ama neyse, onu çok üstelemeyeceğim. Explorer'a vereceğim gerisini. Bunlar açıldı. Şimdi sadece bunu vuracak. Re attack kapalı, target kapalı. Party skill mode off, mode off, attack mode on. Range'ine girme. Şimdi balım. HP, MP bu. Hepsi aktif. Tamam, başka da bir şey yok balım. Save settings diyoruz ve başlatıyoruz. Şimdi kasılmaya başladı arkadaşlar hesabımız. Güzelinden XP'ler de yağıyor. XP Premium'uzla birlikte flashları da bastık. 34 levele geldik. Şimdi buradan hızlıca çıkmaya çalışacağız. Çünkü burada çok fazla takılmalar oluyor karakter için. Objenin arkasında spamlandıkları için kesmesi de haliyle zor oluyor ve bilgisayarı çok kastırıyor. Böyle bir iğrenç tarafı var bunun. Burada bir süre bırakacağız arkadaşlar. Kendisi bir 50, 40, 45 level bandında ulaşırsa biz de devamını getireceğiz. Şimdilik HP'ye biraz vereceğim. Bu arkadaşımız da artık güzel karakterimiz, canım karakterim burada. Kendisi tekrardan kasılmaya başlayacak. Arkadaşlar şimdi hesabımız gördüğünüz gibi burada gerekli işlemler yapıldı. 43'e 45'e ulaştı. Buradan direkt AP'ye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, başlattım. Burada artık kalacak hesabımız temizinden pırıl pırıl. Gördüğünüz gibi şöyle biraz ortalayayım ben bunu ya. Bunu da şöyle koyuyorum. Çünkü AP'den başkasına vurmasın hiç arkadaşımız. Burada böyle bırakacağız. Gördüğünüz gibi o 24'te statımız var. Ben bir VIP storage'ı açamıyor muyum? Şunu bir keser misin canımın içi? Tamam, şunu kestik, hızlıca bir depoya girelim. Buradan sadece göğüslüğü mü alayım? Aynen, göğüslük en fazlası. Göğüslüğü çekiyorum. Buradan HP 90 vereceğim. Verebiliyorsam verdim. Bunları artık takabiliyorum arkadaşlar. Şunları çöpe atıyorum. Bir dakika, şunu da tak. Heh. Tamamdır. Şimdi başlatalım. Bundan sonrası arkadaşlar Dex'e gidecek. Tekrardan sıfırlayabiliyoruz zaten, biliyorsunuz ki premium olduğundan mütevellit. O konuda hani şuna çok fazla verdin, şuna çok eksik verdin gibi muhabbete girmeye gerek yok. Gene bir levelimizi aldık. 192'ye kadar bu şekilde Dex'e vereceğiz. 12 kaldı zaten. Bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra farmlara başlayacağız. Kasılmalara başlayacağız. Takı düşüreceğiz. Takıları basmaya çalışacağız. Çok fazla para gidecek. Çok fazla para ihtiyacımız olacak vesaire falan. Mükemmel bir seri. Mükemmel bir macera tekrardan bizi bekliyor arkadaşlar. Şimdilik ben burada bırakacağım. Bakalım kaç level olacak biz geldiğimizde. Arkadaşlar şimdi ben biraz AP'de bıraktım hesabı ve gördüğünüz gibi Mithril setlerimi de artık taktım ve de Urkblade'e bıraktım. Şimdi şöyle AP'de evet çok hızlı XP kasabiliriz. Burası doğru bir şey. Ama şöyle bir husus var arkadaşlar. Şimdi AP'de kasacağımız bize herhangi bir gelir sağlamaz. Sadece XP bazında bize bir gelir sağlayabilir. Bu sebepten dolayı ben Urkblade'e geldim. Urkblade'de de XP Aa, şeyim basılı değil. Çok özür diliyorum. Boşuna duruyormuş burada. Bunu fark etmem de benim için biraz üzücü oldu. Şöyle tekrar bırakayım. Şimdi burada XP kasacak arkadaşımız zaten. Hem buradan atıyorum Blessed Elemental Scroll hem de Upgrade Scroll zaten alacağız. Haliyle de diğer şeylerden de atıyorum. Diğer scroll'lardan da alacaklarımız hem işimize yarar upgrade'de hem de satışta biraz para kazandırır bizlere. Ki biliyorsunuz ki şu anda ne kadar fazla paramız olsa bile ileride zaten takı basacaklarımızdan dolayı, yani takı basmaya çalışacağımızdan dolayı çok fazla para kaybedeceğiz. Bugünlük şimdilik burada bırakacağım. Bilmiyorum, belki <clears throat> 83 olmadan da CZ'ye geçip farm muhabbetine geçebiliriz ama şimdilik burada duracak. Birazcık XP kasmamız ve statlarımızın da iyi olması bizim için şu anlık en önemlisi. Elimde Eagle Eye 11 var. Bunun da galiba şeyi patlamış. Kendisini tamir etmemiş. Evet, şey olmasına rağmen basmamış. İlginçtir ki. Yani Use Genie Auto. Aa, Repair'ı aktif etmemişim ki ben. Evet, uzun bir süre bıraktığım için yanlış bırakmışız. Kusura bakmayın. Ha, şimdi normal vuruyor char. <laughs> Şimdi normalleşti. Atak 2386 Eagle Eye ile birlikte Eagle Eye'yi tabi değiştireceğiz. Phoenix'e geçeceğiz. Ondan sonra bu silahları yapmaya çalışacağız. Onlarla birlikte. Yani çok işimiz var açıkçası. Yani Military City ucuza kapatmak iyi oldu. Hem de diğer eşyalarımın satılması, çünkü çok fazla eşya satıldı zaten. Onlarla birlikte artık güzel bir şekilde ilerlemeye başlayacağız. Tekrardan ikinci sezonun birinci bölümü burada sonlanıyor. Sevdiyseniz like, sevmediyseniz dislike atabilirsiniz. Bu sezonda yapmamızı istediğiniz, atıyorum şurayı farmla, burayı farmla, şunu yap, bunu yap, yaparsan daha iyi olur, ben bunu merak ediyorum, bunu bir yapalım tarzında düşüncelerinizi de benimle paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum herkese arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.